Bugün yine patates dikeceğim. Kaçıncı dikişimdir bu bilmiyorum ama bir türlü çıkmıyor. Şimdi gene dikeceğim. İnşallah birkaç güne kadar yağmur gelirse bunlar da olur diye düşünüyorum. Bakın daha önceden diktiğim. Bakar mısınız? Daha önce diktiğim filizlenmiş ama yağmur olmadığı için hiç büyüyememiş. Kapatayım. Sarımsaklar da aynı duruyor. Gideyim başka ağacın altına dikeyim. Bugün gene patates dikeceğim. Daha önce diktiğim çimlenmiş ama filizlenmedi yağmur yağmadığı için. Şimdi buraya deneyeceğim bakalım. İnşallah İstanbul'a 2-3 güne kadar yağmur gelecek diyorlar. Genellikle İstanbul'dan 24 saat sonra İzmir'e geliyor yağmur. Bakalım buraya yağacak mı? Ama deminki kazdığım patates bana umut verdi. Böcekler yememişler. Böcekler yemediği için o da gözlenmiş. Böcek yemedikten sonra yağmur yağarsa inşallah bunlar da toparlar. Şöyle getirdim. Evden küçük patatesler. Şöyle gözleri burada. Bakın kaç tane göz var bunda. Bunları böyle dikeceğim şimdi. İkişerli ikişerli. YouTube'da ben bakıyorum genellikle Kastamonlu YouTuber'ları seyrediyorum. Onlar çok huzur veriyor bana. Onlardan öğrendiğime göre tek dikilmez diyorlar patatesi. Şöyle çifter çifter dikeceğim, inşallah olurlar. Beraber ürünleri görürüz. Şöyle. Şimdi bunların üstünü örteceğim. Bence hiç olmazsa hobi amaçlı bile olsa toprakla uğraşmak lazım. Yani tarla yoksa da saksılarda çiçek olsun, yeşillik olsun yetiştirebilene yani helal olsun. Ben yetiştiremiyorum. Çok su veriyorum herhalde. Benim çok fazla saksılardan ürün alamıyorum. Tarlaya da çok geç geldiğimiz için alamıyorum. Ama toprakla uğraşmak bütün stresini alıyor insanın. Sanki buraya geldiğim zaman böyle bir saat bir saniye kadar geliyor. Şöyle yapayım.
Ağaçların altına da ayak değmediği için kazması kolay oluyor. Bir de ben bu kazmayı yeni aldım. Mahallemizdeki marketten. Çok güzel çıktı. Öbür büyüklerle kazması zor oluyor. Bununla kazması kolay. Bir sürü tohum diktim. Onu sizlerle paylaşmıştım. Diktiğim tohumları. Yere düşen tohum yerde kalmaz derler. Diktiklerim de zaten çarşıdan aldığım tohumlardı çoğunlukla. Onlar ilaçlıdır büyük bir ihtimal. Böcekler yememiştir. İnşallah yağmur yağdığı zaman onların hepsi çıkar. Ve ben de sizlerle ne büyümüş, ne çıkmış, hangi sebze olmuş olursa paylaşırım. Beni takip ettiğiniz için de teşekkür ederim. Çok sağ olun. Böyle tek başıma eskiden geziyordum. Şimdi sizlerle beraber paylaştığım için çok daha böyle kendimi hani kalabalıkla geziyor gibi hissediyorum. İnşallah arzu edene dediğim gibi Allah herkese de oyalanabileceği, uğraşabileceği, istediği bir tarla, bahçe neyse ondan nasip etsin. Sizlerin de böyle tarlanızda, bahçenizde stres atıp vakit geçirmenizi çok arzu ederim. Ben buraya geldiğimde sanki hiç şehirde yaşamamışım gibi. Bu otların sarılığı bile benim hoşuma gidiyor. Yani bütün duygularımı sizlerle paylaşıyorum. Bu otları böyle koparması da kolay oluyor. Şimdi ben kamera bir elimde kamera olduğu için koparamıyorum. İki elle çektiğiniz zaman hemen çıkıveriyor. Böyle patatesimizi de ektik. Bakalım bundan sonra geldiğimde inşallah hiç olmazsa çimlendiklerini görürüz. Hoşça kalın.